Merhaba hepiniz, hoş geldiniz kanalıma. Bugün bir Ağustos sohbetleri paylaşmaya karar verdim. Bu video üçüncü çekişim olduğu için enerjim biraz düşmüş durumda ve az önce videomun bölünmesiyle birlikte bir önceki çekimi de sildim ve tekrar başlıyoruz. Ama bazen tekrar başlamak daha e, ne duygularla, özümsenmiş ve fark edilmiş duygularla başlamak bize iyi gelecektir diye umuyorum. Öyle umuyorum. Öyle ummam gerekiyor şu an, yoksa çok sinirleneceğim <laughs> videomun bölündüğüne. Bugün sizinle Ağustos'tan bahsetmeye karar verme sebebim aslında gerçekten Ağustos ayının benim için çok kötü geçmesi. <laughs> Yani bunu bu kadar gülerek söylüyorum. Sanırım birazcık artık kabullendim. Ama beklemediğim kadar kötü geçti. Çünkü benim yazım çok güzel geçti aslında. Geneline baktığımızda ben bu yaza yüksek bir puan veririm. Çok hızlı geçti. Onu bir kenara bırakırsak gerçekten yüksek bir puan veririm. Ee, hatta Mayıs ayından başlayan çok güzel bir dönem silsilesi. Öyle mi diyebiliriz? Mayıs, Haziran, Temmuz benim hayatımda yaşadığım böyle gerçekten dönüp baktığımda ya ben yirmi yaşımın yazını gerçekten güzel geçirdim diyebileceğim bir dönemdi. Sonra bir anda bir şey oldu. Ağustos başıma geldi ve gerçekten çok üzüldüm buna. Ee, neden olduğunu anlayamadım. Ağustos'un en başı bu arada güzeldi. Yakın bir kız arkadaşımın doğum günü var mesela. O geliyor aklıma direkt. Oraya gidişimiz, işte onu kutlamamız geliyor. O güzel bir gündü mesela. Gayet güzel bir gündü ama güzel bir gündü. Güzel bir ay diyemiyorum maalesef. Ya da işte e, çok yakın bir kız arkadaşımla da çok spontan bir buluşmamız oldu ve bu bizim ilk spontan buluşmamızdı. Ve bu beni çok mutlu etti. Çünkü uzun süredir arkadaşız ve hiç spontane buluşmamıştık yani. Sonra böyle ben bir anda ona yazdım. Boş musun dedim ya, buluşalım falan. Ve şansımıza şöyle bir şeydi. Hem o boştu hem de morali bozuktu. Ve bir anda biz buluşmaya karar verdik. Ve bu ikimize de çok iyi geldi. Gerçekten evden çıkmak ve bir kahve içmek bile insana bazen iyi gelebiliyor. Ben bir de küçük şeylerden çok mutlu olabilen bir insanım. Bu hayatım boyunca böyleydi ama işte küçük şeylerden mutlu olmak küçük şeylerden üzülmeyi de getiriyor ve bunu da kabullenmek gerekiyor aslında. Ee, kısacası Ağustos benim için zor bir aydı ve e, çok yüzleşemedim bununla. O yüzden kamera karşısında çok geçemedim. Ne, yani vlog anlamında aslında ben bir sürü şey çektim. E, Temmuz'da da çok şey çektim. E, bir türlü elim gitmedi sadece bir şeyleri editlemeye. E, ama aslında hayatıma Eylül ayıyla birlikte bir düzen gelmesini istiyorum. Ve bu yüzden e, düzenli video çekmeye karar verdim. Henüz bir planlamam yok. Sadece bu planlamanın fikri var kafamda. Oturup bunları somut bir şeye dökmek ben de istiyorum. Hatta yeni defterim buradaymış, şansımıza onu göstereyim size. Hatta eski defterimi de. Eski defterim. Ne kadar yüzümün düştüğünü görmüşsünüzdür ama. E, eski defterim bu. Bu benim Ağustos ayında kullandığım. Temmuz'un sonundan Ağustos ayı kadar kullandığım defter bu oldu. Ben ilk defa bir defterime, ki bu bir günlük aslında, tamamen günlük olarak kullandım. Çünkü içimi artık böyle patlıyordum duygulardan ve boşaltmam gerekiyordu. İçini çok gösteremeyeceğim ama ilk defa bir defterimin şurasına şöyle bir şey yaptım. Çünkü bu duygular benim kaçtığım duygulardı. Yani bu benim şu ana kadar kullandığım en <sighs> düşmeyelim. En ama en şeffaf Günlüktü ve bir daha dönüp bakmak istemiyorum <laughs> yani. Keşke o kadar şeffaf olmasa. Ee, dönüp bu de, yani bakmayacağım bugün bir daha. Ee, ve yeni defterimi göstereyim size. Bu benim Eylül ayında kullanacağım defter. Buraya böyle bir sticker yapıştırdım. Bunu erkek kardeşim verdi. Ve çok heyecanlıyım. İçerisine sadece şöyle başlangıcı falan yazmıştım ama hani hiç fırsatım olmadı doldurmaya. Bir tık daha kalın bir defter. Ee, doğum günümde bir arkadaşım almıştı. Doğum günümde arkadaşlarım bana defter alması çok tatlı bir şeydi gerçekten ama çok uzun süredir onlar sayesinde defter almıyorum ve bence bu çok tatlı bir şey. Ee, böyle. Evet, bir an takıldım. Ee, buraya bu işte YouTube planlamamı da, işte okulla ilgili planlamalarımı da, şu an okul beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü bu sene işletme yan dal yapıyorum bir yandan da. Ee, biraz daha yoğun geçecek okul hayatım. Kulüplerden iki kulübe devam etmeyi düşünüyorum. Bir tanesinden ayrıldım. Bir topluluk aslında, hatta benim kurduğum bir topluluk ama e, yani yoğunluğuma baktığımda oraya çok da vakit ayırmak istemediğimi fark ettim. Sadece etkinliklerine gitmek isterim tabii ki, çünkü ekibi falan tanıyorum aşağı yukarı. Böyle. Böyle. Şimdi aslında şunu yapmaya karar verdim ben. Pinterest'ten açtım. Güzel güzel sorular buldum. Şöyle dört tane bu ayı inceleyeceğimiz sorular. Ve belki bunu saklarsam belki ileride sorular da eklenir. Her ay yapmak istiyorum. Her ay dönüp şöyle bir ya ne olmuş? Eylül nasıldı? Ağustos nasıldı demek istiyorum. Ben bunu eskiden, çok eskiden hatta yedinci ve sekizinci sınıfta sanırım iki sene içerisinde hep böyle haftalık ne yaz bir şey, haftanın analizi mi yazardım? Bir şey yazardım ve altına böyle günlük gibi o hafta benim aklımda en çok kalan olayları yazardım. Bir nevi onun gibi ama bunun aylık versiyonu ve biraz daha belki derinden olacak. Şimdi bu ay olan ve seni değiştiren şey nedir? Ha, zor bir soru. Bir dakika. Bazılarını da durdurabilirim ya. Şu an bir durdurup hafif bir düşünüp gelmek istiyorum hatta. Şimdi tabii ki tek bir şey olmadığını fark ettim. Şöyle bir <laughs> elime almak istemiyorum dediğim günlüğü bir açmam gerekti. Bu arada o sırada annem kahve getirdi. Teşekkürler anneme. Çok güzel değil mi? Böyle eski kupa var şeyler bence çok tatlı. Çok seviyorum bunu. Ee, güzel olur diye düşündüm. Şimdi kahve içmek aynı zamanda sizinle sohbet, böyle samimi bir sohbet oldu bir anda. Ki zaten öyleydi. Ee, birkaç şey geldi aklıma. Böyle karıştırırken de fark ettim. Bir tanesi çok özel. Ondan çok bahsedemeyeceğime karar verdim. Ama onun haricinde ilk bu böyle on iki, on iki söylemedim bir türlü, on sekiz Ağustos Perşembe günü yazmadım o günü, hatırlıyorum. Sadece iki tane böyle başlık. Aa, bunu unutmuştum. Bunu unutmuştum. Çok tatlı bir olay bu da. Neyse, mükemmelliyetçi olmam demişim. Ee, bir de ufak diyalogların hayatı yaşanabilir kılması demişim. Bunlar böyle fark ettiğim bazı şeyler. Sadece aslında bir günle ilgili ikisi de. Aynı gün içerisinde yaşadığım olaylar. Ee, Öncelikle mükemmelliyetçi olmam sıkıntısından biraz bahsedelim istiyorum. Sonra bir tane şiir okuyacağım size. Bu dönem böyle ayın sonuna doğru artık ne kadar kötü hissettiğimle alakalı bir şiir bu da. Ee, bir de ayın başından bir şey hakkında bahsedeceğim şöyle ufak. Nereden başlayayım? Tamam, mükemmelliyetçi olmam. Şimdi stajdaydık. Yeni bir stajyer geldi. O gelmeden önce ben tek oluyordum genelde perşembe ve cuma günleri ve hani bir ürün çıkarıyorsam eğer onun üzerine çok düşünüyordum. Ve gerçekten böyle yüzlerce kez kontrol etmem gerekiyor bir şey paylaşmadan önce. Kontrol ediyorum, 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 ediyorum falan. Sonra işte bu yeni gelen kız da benden çok daha rahat yapıda bir kız. Ben çok stresli ve böyle e, mükemmelliyetçi yapıda bir insansam o da benim kadar rahat bir insan. Hani aynı oranda. E, ve böyle bir Reels paylaşacaktık ve paylaş dedi, hani zaten hazırlamıştık. Ki öyleydi gerçekten. Yani zaten hazırlamıştık, benim telefonumda hazır bir şekilde taslaklarda duruyordu. Sonra ben tak diye paylaştım ve bir sürü sorun çıktı böyle işte etiket olmamış, tam yazısına bir şey olmuş bilmem ne falan filan. Benim telefonumdan kaynaklı bir durumda o an aslında. Benim telefonum değil de Instagram'dan kaynaklıydı. Ve böyle ben hani kafayı yedim ve sonra bir daha yaptım. Sonra olmadı, yine olmadı. Bir daha yaptım, olmadı. Bu sırada diğerleri ne yapıyor? Diğerleri başka şeylerle ilgileniyor. İşte e, psikologumuz orada işte bir şey atıştırıyor. Hani o kadar büyük bir olay değil aslında. Çünkü silersin tekrar yüklersin. Ne olacak yani? Ama artık böyle üçüncüsünde şunu dediğimi hatırlıyorum. Böyle ağlamaklı bir sesle. Ya işte X, ya X hani sen yapsan olur mu? Yani şu an, şu an ben bunu yapmak istemiyorum falan. Ve hani o an o da üstlenmedi sonra üzerine ve ben yapmaya devam ettim ve onu bitirene, yani onun en düzgün haline ulaşana kadar benim yapmam gerekiyordu o an ve sonra bir anda bunun biraz öncesinde zaten e, başarısızlık şemasının değersizlik şemasından doğduğundan falan bahsetmiştik. Sonra hoca e, biraz dalga, aslında dalgaya vurarak dedi. Hani Ceyda dedi sende biraz mükemmelliyetçilik olabilir mi? Bir de bir psikologdan bunu böyle duymak gerçekten <laughs> hocam falan. Sonra bir soru sordu bana. Şey dedi. Ya Ceyda dedi, sence şu an mükemmel olmasa ne olur dedi. Sonra ben böyle şey böyle bakıyordum telefona. Böyle yaptım. Hocam dedim durun dedim. Şu an şu an bununla yüzleşemem yoksa ağlarım dedim böyle. Ve yapmaya çalıştım ve beşinci de falan oldu o bu arada. Beş kere falan silip tekrar yükledik. Ve o an böyle ne kadar mükemmelliyetçi olduğumu ve mükemmelliyetçiliğimin gerçekten sevilme, e, sevilmemle, sevilmemle korele bir şey olduğunu o an fark etmiştim. Ve benim için çok zor bir yüzleşmeydi. O yüzden o kadar mutsuz dönüyordum ki eve. Sonra bir anda biraz gezeyim dedim. Biraz kafamı dağıtayım işte alışveriş. Sevdiğim bir şey yani. Şöyle bir bakınayım. Sonra girdiğim çok sevdiğim bir dükkan var buraya yeni açılan. Girdim oraya böyle ve ilkokuldan bir kız gördüm. Normalde böyle kafa selamıyla yanından geçeceğim bir kız. Bir anda böyle yanında durdum ve sohbet etmeye başladık. Ve bana şey dedi, çok tatlı olmuşsun dedi. Ve ben böyle teşekkür ettim. Sonra biraz daha konuştuk. İşte işin ne kadar zor olduğundan bahsetti o da. Belki de onun da içini dökme ihtiyacı vardı ve işte o hafta ağladığından bahsetti bana mesela.
Complete stranger'ım orada <laughs> ama yani bir anda bana şey yaptı. İşte çok zor evet hani ağla, ağlattılar beni falan. Çok iyiydi. Ondan sonra gittim başka bir dükkana, evime daha yakın bir yere. Tanımadığım bir kız vardı ve kapatıyorlardı artık dükkanı. Hatta oradan kendime şort ve şey aldım. Ee, bardak aldım, su bardağı aldım. Şunu içeceğim bu arada. Siz de kahvelerinizi alıp <laughs> gelebilirsiniz bu noktada tam durdurup. Oh, iyi geldi gerçekten, bir tık boğazım kötü çünkü. Ve o kızla da böyle oturduk ve konuştuk ve böyle psikoloji okumamdan bahsettiğimde bana çok imrenen ve hayranlıkla baktı aslında ve ben böyle, benden küçüktü bu arada, iki yaş falan. Böyle şey oldum. Vay be, ben psikoloji okuyorum ya falan oldum ve böyle bir tık daha hayata tutundum o an. Ve bu iki insanla, gerçekten hiç tanımadığım neredeyse iki insanla karşılaşmak bana çok iyi geldi. O yüzden buraya ufak diyalogların hayatı yaşanabilir kılması yazmıştım. Böyle. Sonra şimdi ayın başına dönelim. Sonra tekrar ayın sonuna dönelim. Ayın başında ben bu çizgi romanı okudum. Anais Nin'in Yalanlar Denizi'nde. İnanılmaz bir çizgi roman. Şey açısından çok güzel. Yani çizimleri var ya, o kadar güzel ki. Şöyle göstereyim. Hani böyle şöyle böyle <laughs> böyle ne ya? Şeyle yapılmış. Nasıl diyeyim? Kuru boya ama böyle rengarenk. Gerçekten inanılmaz güzel bir iç dizaynı var. Bununla ilgili bir tesadüf yaşadım aslında ama onu anlatırsam çok mu uzar? Ay, anlatayım ya. Biz bizeyiz burada. Ben içimi dökmeye gelmişim. Bir de kendimi kısıtlıyorum yani. Ee, ben şeye gitmiştim işte. Şarköy'e gittim. Orada en yakın arkadaşımın bir yakın arkadaşı var. Ve o da böyle kendi doğum günü için kitaplar sipariş etmişti. Sonra ben oradan bir kitap beğendim. Henry and June diye bir kitap. Henry ve June. Ve kitap Anais Nin'in bir kitabı aslında. Sonra böyle baktım. Bir tık böyle aslında e, fantazilerden bahsediyor kitap. Cinsel içerikli bir kitap yani. Merak edenler için konuşayım. Bu, bu arada bu da öyle bir. Tam olarak konu, yani ana teması bu mu? Değil. Ama bir tık e, içerisinde var yani, hatta bol bol var diyebiliriz. Anais Nin zaten çok farklı bir kadın. Birazcık bahsedebilirim <laughs> kendisinden sanırım. Hayatımı biraz işgal etmişti ayın başında. Meraklandırmıştı beni. Ee, sonra ben orada bu kitabın fotoğrafını çektim. Bu kitabı da oraya gitmeden önce görmüştüm, bu çizgi romanı. Hatta videolarımdan birinde var. Ee, Eda diye bir arkadaşımla gittiğimizde D N R'da görmüştüm ve inanılmaz beğenmiştim çizimlerini ve böyle gösteriyorum ve şöyle falan yapıyorum. Sonra bunu alma fırsatım oldu. Ee, hediye edildi bana daha doğrusu. Ondan sonra e, şey oldu. Ben geri döndüm, bu kitabı aldım. Ondan sonra ya kimdi bu Anais Nin falan derken araştırırken kadının suratını gördüm internette ve sonra fark ettim ki o kitabın kapağında da bir kadın suratı vardı. Sonra Allah Allah dedim, bu gerçekten aynı yazar mı? Ne oluyor? Bu kadın mı? Falan ve bir anda böyle tesadüfler silsilesi ve ben gerçekten çok şok oldum. Hatta direkt o arkadaşıma yazdım. Dedim ki, yakın arkadaşımın arkadaşına. Ya dedim böyle böyle bir şey oldu. Ben bu kadının hayatının çizgi romanını okuyorum şu an yani falan.
E, hayatı kadının çok controversial diye geçiyor zaten. Çünkü kendisi iki tane adamla evli. Ve döneminde böyle bir şey hani ne diyorsunuz siz ya haydi falan böyle hani çok komik bir komik değil de böyle trajikomik mi diyeyim. Böyle çok şey hani nasıl yani bir kadın iki adamla nasıl evli olabilir falan. Kadının o yüzden böyle çok şey bir hayatı var. Farklı bir hayatı var. Ee, ve çizgi romanda da çok erotik şeyler vardı. Kitap, o kitapta da büyük ihtimalle çok öyle şeyler var. Ve ben bunu okudum ve böyle büyük ihtimalle benim içimde çok şey bir yere dokundu. Hani herkesin içinde olan bir yere dokundu ama bende böyle e, dokunmaması gereken yerlere dokundu gibi hissediyorum. Böyle şey oldum. Fazla etkilendim. Etkilenmemem gereken kadar etkilendiğimi düşünüyorum. Bu kadının hayatından ve bu olan şeylerden. Ee, şöyle diyeyim, aynen gölge yanıma dokundu. Evet, çok doğru olacak. <laughs> Ya ne kadar çıplak konuşuyorum ya. O kadar özel bir şeyden bahsediyorum ki şu an size. Çok gölge yanıma dokundu ve böyle ben şey oldum. <laughs> Küfür edecektim. Ee, hayır, <laughs> böyle olmamalı dedim ve ama bu benim gerçekten birkaç üç dört günüme işgal etti ve böyle şey oturup düşünüyorum yani ben gerçekten bu kitabı beğendim mi? Ne kadarını beğendim? Ne oldu? Yani ne bu şimdi, bu kadın kim? Neden şu an hayatıma dahil oluyor? Ben izin verdim <laughs> dahil olması ama olmasa mı? Çünkü gerek yok falan. Hatta bundan sonra okuduğum kitap gerçekten şu muydu? Bir dakika, buysa, buysa biraz komik. <laughs> Gerçekten buydu galiba ya. Çok komik oluyor her şey şu an. Tam olarak ne zaman okudum bitirdim bilmiyorum ama çok dini bir kitap bu da. İnanılmaz güzeldi bu arada. Ya bu çok güzel bir kitaptı. Ölüm hakkındaydı çoğunlukla. Ee, Yahya Efendi dergahı gitmek istiyorum yani. Gerçekten Beşiktaş'taymış bir de. Çok ama bir yokuşun üstündeymiş sanırım. Bu kitabı çok yavaş okudum. Çünkü bence yavaş okumam gerekiyordu. Bence bir şeyleri fark etmem içindi ve unutmamam içindi. Çünkü kitap sürekli sana ölümü hatırlatıyor diyor. Kanka öleceksin. O yüzden sence de bu hayata çok takmasan mı gibi bir kitap. Çok e, komik bir özetti bu gerçekten bu arada ama ben, aa buralar hep boya olmuş. Neyse. E, zaten çok gerçekten yorulmuş bir kitap kendisi ama e, iyi ki okudum, iyi ki elime geçti. Bir şekilde elime geçmesi beni çok mutlu etti. Fatih Duman'ın bence dili çok güzel ve e, bu bir seri aslında. Serinin sanırım üçüncü kitabı ya da dört. Ve okunabilir diye düşünüyorum yani. Belki fırsatım olursa okurum. Öyle yani. Ayın başında da böyle bir karmaşa yani. Nefsimle e, nefsimle neyin karmaşası olabilir ki? Nefsimle benim. <laughs> Nefsimle mantıklı olan yanımın. Böyle dev bir karmaşasını yaşadım. Böyle dedim ki yani hayır işte Ceyda. Böyle bir kavga. Uf, bu çok şey ya. Çok dürüst. Ben bunu yayınlayabilir miyim bilmiyorum şu an.
Yayınlarım herhalde. Çünkü hepimiz yaşamıyor muyuz? Şimdi yalan söylemeyin yani. Hepimiz yaşamıyor muyuz? Hayatınızın e, hayatınızda illaki ahlakla ilgili soruları şöyle bir irdelediğiniz, kendinizin bu skalada nerede olduğunuza şöyle bir baktığınız dönemler illaki oluyor bence. O yüzden utanmıyorum ya. Aman yani gerçek değil mi bunlar sonuçta? Şimdi çok çok rahatsız olursam videoyu kaldırıveririm. Olur biter. Şimdi ayın sonunda yirmi yedi Ağustos günü ben çok depresif bir gün geçirmiştim. Hatta hatırlıyorum ve böyle sürekli yazıyorum. Sürekli yazıyordum. Ee, uzun süredir yazmıyordum da ben bu arada. Yazı yazmak, şiir yazmak benim için genel olarak şeyle e, korele. Ne kadar mutsuz hissediyorum. O yüzden e, okuyayım ben bu şiiri, sevmiştim. <clears throat> Karmaşık. Belki bir o kadar da sade. Hoşça kalın eski endişelerim. Denize karışın. Cansız bedenime dostluk edin. Ruhum süzülürken gökyüzüne. Ellerinden tutup çekin bedenimi dibe. Balıkların tenime değmeden yanımdan geçişi. Onların bile benden tiksinişi. Sokakta kalabalığın arasında yavaşça yürüyen cansız bedenim. Karmaşık. Belki o kadar da değil. Bu kendini de açıklayan bir şey ama belli ki kendimden iğreniyorum bu dönemde. Ee, insan kendinden iğrenince gerçekten hayatı toparlamanın hiçbir yolu olmuyor. Hani belki birilerine tutunabilirsiniz. Hani sevdiğiniz insanların hayatlarını sarmaya başlayabilirsiniz. Ama hiçbir zaman yeterli olmayacaktır yani. Ee, kendinize, kendinize dönmeniz gerekiyor ya. Kendinizsiniz yani. Kimse yok abi. Kimse yok gerçekten. Ee, Ağustos ayı benim nefsimle mücadele ettiğim bir aydı. Sürekli böyle düştüm kalktım, düştüm kalktım. Nereye varacağız? Nereye varacağız? Bir yere varabiliyor muyuz? Çünkü olmuyor. Maneviyat açısından çok boşluk çektim. Ve bunun sorunlarını yaşadım. Ah be, çok hoşuma gidiyor bu videonun dürüst olması şu an. Bir anda çok şey oldum. O kadar hissettim ki bunu hisseden milyonlarca insan olduğunu. Güvende hissettim biraz. Karmaşık olması sanırım çok normal hayat. Bu arada bu sadece ilk soruydu. İnanamıyorum şu an. Devam etmeli miyim? <laughs> Çünkü çok olacak. Neyse, olsun bakalım. otuz dakikalık bir sohbet videosuna neden hayır diyeyim ki şu an? Bir podcast gibi düşünebilirsiniz bunu aslında. Bu aydan öğrendiğin ders. Bu aydan ilk öğrendiğim ders, benimle sadece ben ilgilenirim. İlgilenebilirim. Benim tek ebeveynim benim. Ee, bu aslında büyümekle alakalı biraz. Tabii ki annem babam her zaman benimle. Her zaman beni destekliyorlar. Ama hmm, nereye gidersem gideyim orada bir hayat kurabilirim. Çünkü hepsi benden geçiyor. Ben orada olduğum sürece bu benim deneyimim sonuçta. Ve her şeyi ben belirliyorum. Biraz bunları fark ettim. Böyle hani Başımın çaresine bir tek ben bakmalıyım. Ben bakabilirim. Ee, burada işte seyahatim bana bunu öğretmişti. Gerçi seyahatim benim Temmuz'da değil miydi ya? Neyse, Ağustos'tan aklıma bunu, bu geldi şu an. <laughs> Yani ne söyleyeyim şimdi. Bu aydan başka ne öğrendim? Ee, şunu öğrenmiş olabilirim. Sanırım karmaşık olan şeyler normal. Yani kafamın karışması normal. Bir şeylere karar verememem normal. Çünkü sonuçta hayat o kadar da düz bir şey değil. Değil yani. Bazen omzun ağrıyacak abi. Bazen o omuz bazı yükleri taşımaktan ağrıyacak. Bazen hayatın çok güzel olacak. Bazen böyle çok düzenli yaşayacaksın. Bazen çok motivasyonun olacak. Ama bazen de olmayacak ve yataktan çıkamayacaksın. Ve bu ikisi de hayatın bir parçası. Sadece o yataktan çıkamadığın dönemi kendine zehir etmemeye çalışmak önemli sanırım. Çünkü bazen dinlenmen gerekir. Ama dinlenirken bile kendine e, kötü şeyler söylersen ne kadar dinlenebilirsin ki yani. O yüzden kendine kızmamak çok önemli bir şey. Evet, bunu söyleyebilirim. Kendim hakkında öğrendiğim yeni bir şey. Of, yeni bir şey mi? Kendim hakkında yeni bir şey. Şöyle bir kendimle oturup tekrar konuşmuş muyum bu ay? Hmm. Zor soru ya. Düşünmek gerekiyor. Hmm. Ben bir düşünüp hemen geleyim. Aşırı güncel olduğu için bunu söylemeye karar verdim şu an. Ee, ben çok duygusal bir insanım, evet. Aşırı duygusalım yani. Ama ben güçlü görünmek için içime çok fazla şey atıyorum. Yani bunu birçoğunuzun yaptığını tahmin edebiliyorum. Birçoğumuzun savunma mekanizması bu aslında. Hani aşırı duygusal olduğun için... Ay, şarjım bitiyor ya. Neyse. Aşırı duygusal olduğun için duygusuz gibi davranmak benim çok yakın <laughs> arkadaşlarımın da taktiklerinden birisidir. Benim de inanılmaz yaptığım bir şey olduğunu fark ettim. Evet, bu geçen ağladığım gece fark ettim bunu. Ve bu aya on üzerinden puanla ve açıklam. Aslında açıklamasını önceden yapmış olduk. Bu aya on üzerinden kaç veririm? Şöyle temiz bir dördü var ya. Yani dört, beş. O civarda. Çok iyi bir ay değildi yani. Ben kolay kolay zaten üç iki falan verecek bir insan değilim. Benim hayatım hiç o kadar kötüleşmiyor bence, maşallah diyelim. Ay, bu batıl mı oldu? Batıl inanç oldu. Neyse. Alışkanlık işte. Yapmamak lazım tabii. Öyle ya. Evet, dört. dört temiz bir dördü var şimdi. beşe de hani burada ağlamamak için beşe çıkarmayayım yani ama öyle. Öyle işte. <laughs> <laughs> Çok keyifli çektim bu videoyu. Umarım eğlenmişsinizdir siz de. Yani çok da eğlenceli şeylerden söz etmedim genelde ama konuşma ihtiyacım vardı ve ben konuştum. Ve konuşmayı seviyorum ve konuşmaya devam edeceğim. Biraz daha düzenli bir şekilde konuşursak birlikte daha çok hoşuma gidecek ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizin Ağustos ayınız nasıl geçti? Zorlandınız mı benim gibi, yoksa sizin için tam tersi miydi? Hani bu yazdan daha farklı ve güzel bir aydı benim için mi? Eylül'e güzel bir hazırlık mıydı? Yoksa siz de benim gibi Eylül'e böyle Eylül'ün yedinci günü mü fark etmemişsiniz Eylül'e girdiğinizi falan. Öyle bir şey mi yaşadınız? Yorumlarınızı bekliyorum aşağıda. Çünkü yorumlarınız beni gerçekten aşırı motive ediyor. Eğer video çekmemi istiyorsanız bana yorum atabilirsiniz bol bol. Ee, ve kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Umarım umarım çok kısa sürede ya bu arada. Düzenli, düzen çekeceğim ya. Bu, bunu yapmak zorundayım kendim için. Hoşçakalın.